Evet. Değerli arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. Muhteşem bir sabahtan herkese günaydın. Sonbahar, dağlar sarı, yeşil, turuncu, kahverengi. Allah-u Teala'nın yarattığı eşsiz güzellikler. Sabahleyin kalktığımda her taraf bembeyazdı. Yani bembeyaz derken kar yağmadı ama hava sıcaklığı Samsun merkez için -1 derece gösteriyordu Samsun. Muhtemelen bizim rakımımız 970. Muhtemelen bizim burada da -4, -5 dereceler rahat vardı. Çünkü yani kırç deniyor. Kırağı diyorlar bizim buralarda. Yani havanın aşırı soğumasından dolayı havadaki nemin dahi donarak yere düşmesi haline kırç deniyor, kırağı deniyor. Videomuzun üst köşesine de koruz. İnşallah unutmasak. Bu sabah çok soğuktu. Fotoğrafını çekemedim. Arkadaşlar inşallah çekeceğiz. Bu sesini duyduğunuz kuş karacogal. Bazı yerlerde kara bakal diye de geçiyor arkadaşlar. Ne güzel sesler maşallah. Bu gördüğünüz halk dilinde, köy dilinde daha doğrusu töngel, ama sosyete dilinde muşmula. Evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, herkese sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Evet. Gel kızım gel. Gel. Gel gel. Müezza. Müezza. Şimdi siz diyeceksiniz Müezza kim? Müezza Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kedisinin ismi arkadaşlar. Biz de sünnet olsun diye bu kızımıza koyduk ismini. Değil mi kız? Evet arkadaşlar, bu kedilerin bu hırlayarak hırlama sesi Allah'ın zikirlerinden dolayıdır. Evet arkadaşlar, sevgi ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.